Geçen koğuşta zombi geziyormuş. Gördün mü onu?
Bazıları onlara uyur gezer dedik biz.
Oo, yok oğlum. Zombi ne arasın?
Ama beni bak, sen benim güvenime hep sarsarsan ben seninle anlaşamam. O kadar ba- yemi badem.
Kuru yemişimi yerim, sorumu da sorarım. Yanlış anlama oğlum.
Tamam. Zombiler ama zombiler hep var.
Buna vereceğin cevap neydi biliyor musun?
Yürüyen ölü değil mi zombi?
Ee?
E, herkes zombi gibi etrafta yürüyorlar.
Senin buna vereceğin tek cevap neydi biliyor musun oğlum? Benim buraya on puan yazmam için vereceğin zombi yoktur.
Ne? Ne, ne söyle?
Bu kadar. Bak çok kolay dışarı çıkması. Sen çıkamıyorsun.
Zombi yok mu?
Zombi yok oğlum. Ne? Zombi gördün mü sen?
E, yürüyen ölüler. Ölmek ne demek?
Normal sohbeti bir yapalım.
Normal sohbet mi edelim?
Normal insan sohbetinde nasılsın bakalım. Ne haber, nasılsın?
Hepimiz kadar ben de çok iyiyim.
Geçen buna daha iyi cevap vermiştim.
Geçen daha iyi ama üzerime sırıtıyordu kendi ee, şey e, Tanrı var ve o da iyi olmamızı istiyor.
Geçen ne? Bugün hava çok bozdu ya. Bayağı yağmurluydu dışarısı.
Yağmurlu olması havanın kötü olduğunu anlamı ama bitkiler mutlu.
Eks. Eks.
Ben hep duyuyorum onları, çok mutlular yağmur yağınca.
Sen sen normal bir adamın bunu dediğini gördün mü? Bitkiler mutlu diyen bir adam gördün mü? Ben bunu desem biri, ben ona derim ki bu adam deli.
Ziraat mühendisleri.
İspirto ocağı.
Oo, yakılır. Yakılır. Yakılır ve içilir de bu arada.
Yakılır iyiydi oğlum. İçilir deme işte ya. İçilir niye dedin?
Ama yakıl, içini yakar. İçince yak.